B T S O Mutfak Akademi'ye Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Kalkınma Ajansımızda destek verdik. Burada daha önce başlamış olan akademiyi başka bir boyuta taşıdık. B T S O Mutfak Akademi Bursa'mıza, Türkiye'mize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Nice arkadaşlarımız buralarda yetişsinler. Sadece Türkiye'de değil, dünyada Ömür abileri gibi nam salsınlar istiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah. Sen de bir Bursalısın, ben de bir Bursalıyım. Şimdi ben ilk gün dedim ki bundan sonra döner kavşağın adı babadır.
Tamam.
Heykele gitmeyeceğiz, heykele çıkacağız.
Tamam, yüzde altmışa geldik.
Pide de bizim için cantıktır dedim.
Ama test yok.
Ama o günden beri yani köy
Hala yok.
Cantık
köy dolaşıyorum. Cantık yok.
yok.
Bugün sen bize cantık yapar mısın?
Siz merak, ben tabii ki yaparım.
Şu günlerdir beklediğimiz cantığı
Ben bundan sonraki sürecin tamamında her gün yanınızda olayım Sayın Bakanım. Size bütün bu Bursa lezzetleri ben tattırayım.
olur.
Öyle mi? <laughs> Sağ olun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ekip de burada zaten. Hep beraber yapalım.
Özür dilerim. Bir başka
Havaya atmayacak mıyız? Yok ya, o pizzadaydı değil mi? Gayet iyi açıldı ya.
Evet.
Hamur müthiş.
Hamurumuz yumuşak, özelliği o.
Çok iyi.
Tamam mı?
Çok iyi.
Evet. Soğan, domates,
Ve tuz.
Var ve tuz.
baharat olarak çetik, kekik ve tamamı çiğden.
Evet, çiğdem.
Bunu duble yapma şansı var mı?
Çok iyi.
Var, var tabii ki.
Buyurun Sayın Bakanım.
Ömür'e duble verelim. Geldi buraya kadar bizimle.
Bir de bu
Sayın Bakanım çıkarsın.
Sıcaktır yanmasın.
Yalnız acılık olağanüstü ya.
Usta, bir de sana ikram edeyim, uzmanı olarak bir değerlendir.
Değerli.
Peki.
Bakanımız yapmış yapamamış onu söylersin.
Bence daha önce hiç bu kadar iyisini yememişsinizdir ya. Kokusu, rahiyası, kıtırlık.
Evet.
Eşet.
Bir kere hamurun çıtırlığı, biberin acılığı da fenaymış ya. Sulu. Bir... Ha? Değil mi?
Evet.
Efendim.
Evet.
Tereyağı eritiyoruz önce bakalım.
Kayıt yok. E, süt geri, süt geri, süt helvası.
Ahçılık eğitimleri, garsonluk eğitimleri ya da bu sektörde çalışacak farklı profesyonel arkadaşlarımız buraya geldiklerinde kendilerini sektörde bir adım öne götürecek eğitimleri alabilecekler, kendilerini yetiştirecekler. Ama B T S O e, Mutfak Akademisi sadece eğitimler vererek buraya devam eden arkadaşlarımızı kendi başına bırakan bir e, anlayışla hareket etmiyor. Aynı zamanda stajlarla, e, iş eşleştirmeleriyle bu arkadaşlarımızın profesyonel hayatta da e, iş bulmasını sağlıyor. Böylece buradan yeni şeflerin yetişmesini, yeni profesyonellerin yetişmesini sağlamaya çalışıyoruz. Gastronomi, turizm anlamında da oldukça önemli bir e, sektör. Dünyada gastronomi turizminde öne çıkmış ülkeler var, şehirler var. İnsanlar sadece o lezzetleri tatmak için seyahat edebiliyorlar. Aslında Türkiye'nin gastronomi kültürüne baktığımızda, tarihsel e, zenginliklerimizi de göz önünde bulundurduğumuzda Türkiye gastronomi anlamında dünyanın bir numaralı ülkesi diyebiliriz. E, Bursa'da bu lezzetler içerisinde önemli bir yer tutuyor. Biz inşallah Bursa'nın lezzetlerini Bursalı gençlerimizle ya da bu lezzetlere ilgi duyan diğer arkadaşlarımızla ileri noktalara taşıyacağız. Biraz önce söyledim, e, Kalkınma Ajansımızda biz burayı yeniledik. Yeni e, mutfaklar, auditorium buraya ekledik. Bu sayede genç arkadaşlarımız özellikle buraya geldiklerinde kendilerini profesyonel olarak e, iş hayatına hazırlayabilecekler. E, tabii biraz önce e, Türkiye'nin en ünlü şeflerinden Ömür Akkor'la beraberdik. Bursa'nın kendi lezzetleriyle ilgili denemeler yaptık. Cantığı e, pidesini yaptık. Süt helvasını beraberce yaptık. E, tabii bir Bursalı olarak bu lezzetleri de e, bundan sonra hem Türkiye'ye hem de dünyaya daha iyi tanıtmak için de inşallah çalışmaya devam edeceğiz.